Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy oynayacağız. Bu sefer e, bir tane video çekmişim, numara falan istiyor. Ben de yeni video çekeyim dedim. Bunu kısaca bitirmemiz lazım hemen. Custom night diyeceğiz. Her şeyi fulle. Freddy yedinci geceden başlayacağız. Ölmemeye çalışacağız. Haydi bakalım. Kapa şunları çünkü hileli. Enerji gitmiyor. Kaç kere öldüm ben bunda. Açık kapa. Böyle geliyor, tamam gelsin. Chica burada. Chica buraya geçti. Kapalı olarak. Foxy'ye bakalım. Çıkıyor yavaştan. Arkadaşlar bunu hızlı bitirelim ki. Çünkü birazdan bir yere gideceğim. Ancak çekiyor. Freddy'nin burnuna baksın. Ah, konuşmayı unuttum. Bonnie, Bonnie böyle durur muydu lan? Ee, Freddy orada. Foxy'ye bakalım. Arkadaşlar Foxy aynı. Ee, Freddy şurada. Bonnie burada. Bonnie gitti. Hemen şunu şey yapalım. Freddy gelecek şimdi arkadaşlar. Ah be Freddy. Ne güldün. Ne oluyor lan? Tamam, bunlar burada. Bonnie burada. Bonnie gitti. Bonnie ile Chica aynı hareket ediyorlar. Foxy aynı. Bunu kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Freddy aynı. Gözlerini görebilirsiniz. Bonnie buraya geldi. Bekleyeceğiz. Tamam, gitti. Arkadaşlar Freddy neden böyle gülüyor? Çünkü, çünkü ölmeden önce de buna benzer gülüyormuş. Ee, Foxy'ye bakalım bir acı. Foxy açıl lan. Bu burada, bu burada, bu burada. Bu burada gözükmüyor bu nedense.
Freddy orada tutsun, tamam tamam tamam. Foxy hala aynı nedense. Freddy hemen öldürüyor arkadaşlar. Yani böyle beklemiyor kameraya bakınca içeri girer girmez öldürüyor. Chica geldi. Foxy'ye bakalım o zaman da. Ya ben... Hmm. Çabuk ol. Hmm, burada değil. Allah. Freddy hiç gelmiyor ama gizli geliyor. Freddy hala burada. Chica gel ya. Bu Freddy çok korkunç. Nasıl? İyi Chica, aferin sana. İyi ki geldin. Foxy'yi unuttuk lan. Aa. Foxy bu arada arkadaşlar kötü çocuk, yani herkese kaba davranırmış. Şimdi de insan öldürüyor. Ah Freddy ya. Ne konuştum o şey yaptım. Chica burada. Çabuk sen iyi olur Chica, tamam. Beni dinlediği için sağ ol. dört dakika oldu bile. Ah Freddy ya. Allah Allah. Hadi son bir saat. Heh. Evet sonunda. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Hadi görüşürüz.